Terki oruç T E V B E S I. Terki oruç T E V B E S I. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Allah'ım, kazalarını tutmaya niyet ederek tutmadığım oruçlardan, orucu terk ederek işlediğim günahlarımdan, oruç tutan insanlara hakaret ve küfür etmekten, oruçlarını beğenmemekten, orucu terk etmesine sebep olmaktan, oruç tutanları kınamaktan, orucu inkar etmekten, orucu gereksiz görmekten, mazeretsiz orucumu bozmaktan, oruca isyan etmekten, oruçluya zulüm etmekten, elli dört farzı terk etmekten, oruç ibadetlerimi geciktirmekten, çaba ve gayretleri. Sayfa eksi yedi yüz altmış yedi. Min karşılığına kanaat etmemekten, asilik ve isyan etmekten, mazlumun gariba ın hakkını yemekten, haramları helale tercih etmekten, oruç ibadetlerini, kutsal değerleri ve ibadetleri alaya almaktan, yediğim içtiğim nimetlere küfür etmekten, rızık ve nimetlerine kanaat etmeyip fazlasını istemekten, açgözlülük etmekten, kullarının rızıklarına, hayatlarına ve canlarına göz dikmekten, vücudumun, nefsimin ve kullarının keyfiyetlerini senin emirlerinden yüksekte tutmaktan, kendi mi ve kullarını aşağılamaktan, hor ve hakir görmekten, oruç ve sadakat üzerine sözler vermekten, orucu inkar etmekten, oruç tuttuğu için kullarını kınamaktan ve aşağılamaktan, oruç tutacak gücüm var iken orucu terk etmekten, oruç keşke olmasaydı demekten, oruç tutan kullarına saygı göstermemekten, orucu ceza olarak görmekten, oruç adakları adamaktan, tutmadığım oruçların kefaretlerini yerine getirmemekten, orucu ibadet olarak görmemekten, oruç zengin içindir, ben fakirim tutmasam da olur demekten, oruç tutan kullarının oruçlarını bozmak için sözler söylemekten, ezan-ı Muhammed'i vakti gelmeden okuyarak, dalga geçerek, oruçlu kimselerin oruçlarını bozmalarına sebep olmaktan, oruç tuttuğum halde küfürlü konuşmaktan, göz zinası yapmaktan, kızgınlık ve öfke ile orucumu bozmaktan, nefsi isteklerim ve bahanelerim için orucumu bozmaktan, orucu zayıflamak ve kilo verme amaçlı tutmaktan, oruca riya karıştırmaktan, Oruçlu kullarını övmekten, kibre girmelerine aracı olmaktan, oruca ve oruç ibadetlerine karşı söylediğim, düşündüğüm, bozduğum, tutmadığım günahlardan ve bildiğim, bilmediğim tüm hata ve günahlarımdan, kendi adıma, eşim adına, soylarımız ve zürriyetlerimiz adına ve Hazreti Adem'den aleyhisselam kıyamete kadar geçmiş, gelmiş, gelecek aynı günah ve hataları işleyen ve işleyecek tüm inananların affı için. Yarattığın katreler ve zerreler adedince, tüm oruç tutanlar sayısınca, tüm oruçlarını kazaya bırakanlar sayısınca, huzuruna oruç borçları ile gelenler sayısınca, oruç ile ilgili verilen sözlerin yerine getirilmediği tüm günler sayısınca, Allah'ım, şu isimlerinin hakkı için tevbe ettim. Estağfirullah ya Gaffar, ya Settar, ya Tevvab. Tevbe ettim. Estağfirullah ya Basir. Ya Rabbel Hili vel Haram, ey helal ve haramın Rabbi, ya Rabben Nuri ves Zalam, ey nur ve karanlığın Rabbi, ya imade men la imade leh, ey desteği olmayanların desteği, ya Basi, ey istediğinin maddi ve manevi rızkını genişleten, ya mükrime men istekrame, ey kendisinden ikram isteyenlere ikram eden, ya muniyel baisil fakir, ey şiddetli sıkıntıya düşmüş fakirleri zenginleştiren, ya muayn duafa, ey zayıfların yardımcısı. Ya kenzel fukara, ey fakirlerin hazinesi, ya Vehhab, ey bol bol hediyeler veren. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed.